Efendim şimdi iklim değişikliği ile ilgili farkındalık yaratan, bu konuya hakikaten e, vurgu yapan herkese e, çok teşekkür ediyoruz. Yani bir farkındalık, bir e, yaratmak gerekiyor ki bilinçlenme olsun. Kelime aklıma gelmedi. Evet, şimdi beklenti raporunda Tonguç Erbaş, Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı konuğum. Tonguç Bey, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Sami Bey, teşekkür ediyorum. Ben de iyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, borsa yatırımcılarına bakıyorum ben bu pazartesiden beri şöyle bir manzara var. Hep biliyorsunuz vatandaş Sami Altınkaya olarak da yorumlamayı seviyorum bu o gelişmeleri. Şimdi karlı, karlı olan şirketlere yatırım yapan yatırımcılar tabii belli bir karı hedeflediklerinde ve bu hedefe ulaştıklarında satıyorlar. Sonra çıkıyorlar e, borsanın arka kapısından, ön kapısından girenler arkadan çıkıyor. Sonra bakıyor nereye gideyim, dolara mı gideyim, ona mı gideyim. Sonra tekrar ön kapısından, borsadan içeriye giriyor ve yeniden karlılığı düşük kağıtları satın alıyor. Yani dene dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına geri geliyor yatırımcılar. Katılır mısınız? Ve dikkat edin, özellikle başlarda böyle bir kar satışları görüyorsunuz saatlere baktığım zaman. Ama akşam üzeri geliyor, bir toparlanma geliyor. Bu aslında bunun da bir göstergesi olabilir mi?
Ee, kesinlikle yani şöyle, yani belki de e, tabii biliyorsunuz bizim piyasamızda vadeli piyasalar var. Yani açığa satış işlemleri var Borsa İstanbul'da belli hisseler üzerinde. Ee, biraz böyle dört binli seviyelerde özellikle zorlandığı zaman endeks, e, dediğinize katılıyorum. E, böyle bir son iki üç gündür e, acaba biraz düşer mi veya işte burada bir e, satıp alttan alabilir miyim gibi düşünen yatırımcılar oluyor. E, ve bu işlemler de gerçekleşiyor. Keza piyasada buna izin veriyor ama e, kapanışa doğru e, yani o kadar da hem teknik olarak bir bozulma görmediğimiz için özellikle yurt dışı piyasalardaki güçlü seyrin devam etmesi, ya galiba burada yarın da biraz e, tabiri caizse ekmek var diye düşünerek e, tekrardan e, alışa geçiyorlar. E, aslında bu dört binli seviyelerde hem bilançolar açıklanırken de çok normal bir durum.
Tabii.
E, yani biz borsayı e, işte hep yukarı hep aşağı gibi düşünmemesi gerektiğini yatırımcılara hep söylüyoruz. Sonuçta yatay piyasalarda da e, öne çıkan hisseler olabiliyor. Aslında daha da e, bazı analizlerin yatay piyasalarda e, önemi ortaya çıkıyor. Ama katılıyorum. Yani özellikle üç bin dokuz yüz seviyesi aşağı kırılmadıkça herhalde e, işte dört bini geçemiyoruz galiba vesaire diye böyle bir Beklenti içinde oluyorlar. Şu, şu enteresan, e, bilançolarla birlikte de aslında veya bilançolar öncesinde de biraz hisse değişimleri de e, olabiliyor. Yani e, mesela bilançosu açıklanan iyi de açıklansa veya beklenti gibi gelse de burada artık önümüzde bir işte on beş yirmi günlük süreçte açıklanabilecek başka bilançolar olduğunu düşünerek o beklentisi bitmiş yatırımcılar burada satışa geçiyor, diğer hisselere doğru dönüyorlar. E, ve sonra birkaç gün sonra bu hisselerin bir kısım geri çekilmediğini, tekniklerin tekrar düzeldiğini görenler yine aynı hisselere dönebiliyor. E, tabii bir de robotik işlemler var, işte büyük, büyük traderlar var.
Tabii.
E, burada biliyorsunuz yani sonuçta birçok psikoloji yatırım içinde kullanılıyor. E, ama söylediğinize katılıyorum. Yani buradan çıkış şimdilik olmuyor gibi duruyor en azından yatırımcı nezdinde.
Şimdi tabii ki bir de herkesin merak ettiği şöyle bir algı var. Bu doğru mu? Bir de onu sorayım size. Çünkü sizin üstadı sizsiniz. Ben takip ediyorum bunu sadece dışarıdan.
Estağfurullah.
Şimdi e, bu tarz geri çekilmeler, yani bir kar satışları dediğimiz, kar realizasyonları dediğimiz borsanın nefes alması gibi algılanabilir mi? Böyle nefes aldığında sanki yükselişin de habercisi gibi algılanabilir mi? Çünkü sürekli dıgıdık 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 yukarıya çıkan bir borsa da çok sağlıklı bir borsa değil. Arada nefes alacak, duracak, soluklanacak, bu tekrar yukarıya çıkacağının göstergesi denebilir mi? Hatta iki buçuk sentler falan konuşulmaya başlandı. Tabii çok keyifli sohbetler bunlar. Yani iki buçuk sent deyince uuu iyi beklentiler falan yükseliyor ister istemez.
Şimdi aslında e, şunu da söylemek gerekiyor. Tabii bu yayını belki sonradan da izleyen yatırımcılar olacak ya da şu an izleyen yatırımcılar da varsa e, dikkat ederseniz son bir haftada yurt dışında bir e, algı değişikliği var. İşte parite diyoruz, e, sıfır seksenlere gelebilir, altın bin beş yüz dolara gelebilir. Efendime söyleyeyim F E D faiz arttıracak, işte Avrupa Merkez Bankası faiz arttıracak. Ve burada inanılmaz e, sterlinin bir sıfır üçlere gittiği, paritenin sıfır doksan altılara geldiği, işte altının bin altı yüzlere çok yaklaştığı bir dönem oldu. Şimdi bunu nasıl borsaya bağlayacağım? Şöyle, e, ama o kadar aşırılık olduğu zaman e, ister istemez piyasa düzenleyici kurumlar devreye giriyor. Yani bunlar merkez bankaları olabilir, ekonomi kurmayları olabilir, e, yönetimleri olabilir ya da İşte I M F gibi, Dünya Bankası gibi hani bu işin biraz daha enteresanlaştığını görenlerden yorumlar gelebilir. Ve son üç dört gündür bu algının biraz tersine döndüğünü görüyoruz. Ve o beklenti bir anda sanki Fed'in daha yavaşlayacağı ve işte altının, paritenin, dolar endeksi aşağı gelirken yukarı gittiği bir dönem. Şimdi bunu niye anlattım? Şimdi biz borsada da trendlerden bahsediyoruz. İşte kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli. Şimdi Borsa İstanbul'da da öyle ya da böyle bir dönem sonra borsayı e, tetikleyen, borsanın alternatifsiz olduğunu gösteren ya da borsayı destekleyen bu e, döngü eğer bir nedenle tersine dönmeye başlarsa, işte o söylediğiniz evet ufak ufak düzeltmeler, hatta sert düzeltmeler sonrası yükseliş trendinin bozulmaması, bunlar hepsi e, doğru, borsanın daha güçlü bir şekilde yukarı gitmesine neden olurken o ters dönüşte de yatırımcıların, e, bugün yarın olur diye söylemiyorum ama yani önümüzdeki üç dört ay içinde biraz daha belki o konuma gelebiliriz.
Olabilir.
Bilemiyorum şu anda, yani daha yüksek bir seviyelerde olacağını düşünüyorum borsanın ama ileride de bunu unutmamak gerekiyor. İşte o nokta geldiğinde, yani dipten veya tepeden bir dönüş olduğunda finansal piyasalarda o zaman bu düzeltmelerden biraz daha çekinmek gerekiyor. Ama şu esnada üç bin yedi yüz üç bin dokuz yüz gibi çok net iki tane desteğimiz var. Buralara doğru ne kadar geri çekilme olursa olsun, şirketlerin potansiyel efendime söyleyeyim kar marjları beklentileri yüksek kalmaya, Merkez Bankası faizi indireceğini söyleyerek devam edecek bir büyüme rotasında olan Türkiye olacaksa burada borsa işte görüyoruz altın, efendime söyleyeyim döviz, mevduat, hatta kur korumalı mevduat bile belli bir getiri sağlıyor ve bu enflasyon hala altında. Dolayısıyla burada Borsa İstanbul'un bir süre daha devam etmesi söz konusu. E, trendler içerisinde, yani yukarı bir trend varsa düzeltmeler aslında e, profesyonel yatırımcıların ya da biraz daha şirketleri tanıyan, beklentili olan yatırımcılar için kesinlikle bir alım fırsatı ve aslında hoşlarına da giden bir şeydir. E, ama bazen küçük yatırımcılar diye biraz daha az tecrübeli olduğunu düşündüğümüz yatırımcı kitlesinde bir panik havası da oluşabiliyor. Kredili işlemler yapmaya e, çalışabiliyorlar. E, ve e, üzücü olarak üzücü olarak bunlar borsa yukarı giderken bile zaman zaman bu kişilerin, bu yatırımcıların zarar etmesine neden olabiliyor. O açıdan e, özellikle bakiyesiyle, e, yani kendi mevcut teminatıyla kredi kullanacaklarsa bu kredileri belli bir süre için o hissenin yükseliş trendinin devam edeceği ve belli bir süre ellerinde tutacakları ve trendin bozulmadığını gördükleri sürece taşımaları bence her zaman borsada her zaman en doğru seçim olmuştur. İşte e, o bu kadar kazanmış, onun hissesi işte bire sekiz yapmış, benim hissem düşmüş, o çıkmış değil. Burada disiplini bozmadan e, beklentileri devam ettirecek bir, beklentiler bozulana kadar beklentileri devam ettirecek bir stratejiyle devam edilmesi gerekiyor. Çünkü herkesin parası kendine.
Doğru.
Dolayısıyla o bu kadar kazanır, yarın o kadar kaybeder aldığı riskle. Ama sizin doğru bir stratejiniz varsa Bakiyenizi düşen piyasada bile arttırma şansınız çok net olabilir.
Şimdi gün...
E, kolay bir şey değil ama e, sorunuzun cevabı evet, yükseliş trendinde düşüşler aslında bir fırsat yaratmaya devam ediyor.
Hı. Şimdi e, birincisi e, bu konuştuklarımız rakamları herkes konuşuyor biliyorsunuz. Gün içinde de zaten biz bunları böyle fazla fazla teknik analizi en iyi yapan aslında tam bir piyasa kanalıyız bu anlamda.
Doğru.
Ama bu söyledikleriniz hakikaten güncelliği hiçbir zaman kaybolmayacak e, konular, meseleler. Sizin sosyal medyadaki arkadaşlarınız çok iyi çalışıyor. Bu arada onu da ifade edeyim Ahlatcı Yatırım'ın. Mesela bugün sizle yayın yapacağım için e, dünden mesela bana sizle ilgili sorular gelmeye başladı. Mesela diyor ki arkadaşlar, arıyorlar beni sosyal medyadan yazıyorlar.
Çok enteresan.
Diyorlar ki Tonguç Bey'e sorar mısınız? Bir seçim tarihinin açıklanması mesela borsa için iyi bir hikaye midir? Ve borsayı bir anlamda o iki buçuk sentlere dört bin seviyelerin üzerine çıkarır mı? Hani hikayeyi sever ya borsalar. Bu arada arkadaşlarınıza teşekkür ettiğimi de iletin lütfen.
Hemen ileteceğim yayın sonrası. Sağ olun, teşekkür ederiz. Ee, ya şunu söyleyeyim. Şimdi e, bir beklenti, bir beklenti, bir seçim olacağını hepimiz biliyoruz değil mi? Şimdi Haziran, yani normal şartlarda.
Belli.
E, bu beklentinin çok netleşmesi borsada her zaman e, doğru bir e, yöne doğru götürür mü? Yani önümüzde işte bir şirketin diyelim ki bir yatırımı var ya da bir e, mal, mal e, şeyini taşınmazını satacak, oradan bir gelir olacak falan. Bunu piyasa biliyorsa, bu diyoruz ya biz hani gerçekleşmeler işte e, satın alınır, gerçekleşme gel, olunca da e, bunun kar realizasyonu gelir gibi. Şimdi seçim meselesinde ben hep şöyle düşündüm. Türkiye seçime giderken yabancıların da mevcut potansiyel borsamızı, tahvil piyasamızı e, veya Türkiye'ye yapılacak doğrudan yatırımları bir şans olarak görüp buraya doğru e, özellikle Eylül ayları gibi gelebileceğini düşündüm. Çünkü onlar hemen bir ay kala gelmezler yani seçime.
Doğru.
Daha önceden pozisyon alırlar. Ama gördüğüm kadarıyla yani yüzde otuza yakın bir yabancı oranımız var.
Evet.
Sadece borsayı konuşuyorsak. Dolayısıyla burada eğer biz Ocak ayına doğru geldiğimizde endeks dört bin dört yüz dört bin beş yüz seviyelerine gelmişse ve Mayıs'ta bir seçim olacak açıklaması olursa, o zaman bu beklentinin dikkat edilip o seviyelerden bir kar realizasyonu gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Süre yetmiyor valla, kafamda çok soru vardı soramadığım.
<laughs>
İnşallah önümüzdeki hafta bunlara devam ederiz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'a çok teşekkür
İnşallah.